Hala inanamıyorum. Takımımızdaki Chamber bire sekiz gidiyor ve adam on bire iki maç kazanıyor. Bir takım bu kadar mı iyi taşır? on yedi kill, on dört kill, on dört kill, on dört kill, bir kill. Ha! Hey yo moruk. Bak şimdi buraya geliyorsun, tamam mı? Sonra zınk vuruyorum. Vuramadım. Lanet olsun bu hayat.
A var.
Lanet olsun bu sevgiye. Ben seni çok sevmişim. Sense benim ejderimi hiç sevmedin. Bunlar C'ye... Aha kıçıma vuruyor. Bunlar C'ye gider diyecektim. Biri şurada.
Headshot mı?
Oğlum bu şoklar, bu soba var ya, Uhud okçusu arkadaşlar.
İki tane A var bu arada.
Haberiniz olsun. Adam ok atmak için gerçekten kendisini...
Aa sağda sağda.
Ne? Vuruyor. A vuruyor.
Beyler arka.
Adamlar A'ya girmiş oğlum. Biz hala operatörle B önünden kill çıkarmayı deneyelim.
Omen arka.
Buraya T P atmışlar arkadaşlar. Diyecektim ki atmış bile. Ve kör olduk.
Kör ateş.
Bir canımız var. E, güzel. Pikler bence o. Sizce? üç, iki, bir, sıfır. Fuck. Oğlum bu ele almamız lazım. Operatörü veremem. Geri dön, geri dön.
Solda solda solda. Orada yok, orada yok, orada yok.
Ne olur geri dön.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Ben buradan direkt pikliyorum arkadaşlar çünkü
Yok lan.
nice. Biraz zor oldu ama hiç sorun yok. Beni duymazlarsa iyi, bir de buraya bakmazlarsa çok iyi ki bakacaklar gibi hissediyorum da.
Neden mermi? Mümkün.
Ah be oğlum. Nice. Çok iyi smoke. Gap'li smoke oldu.
Spike ortada düştü.
<laughs> Smoke yarısı aşağı düşmüş lan, çok iyi smoke. Oho. Yer fıstığı smoke sağ olsun arkadaşlar, gerçekten fazlasıyla iş gördü. Biri orada, onu duyuyorum. Biri de şurada.
Bir düşman kaldı.
Önce nice.
Gel.
Helal size be. Helal size be.
Bir combatry sözü der ki Jett aldıysanız her zaman pikleyin. Şimdi bu anlar, adamlar nereye gelir? Hemen bir bakalım. Ki Yoru ultileri var, Omen ultileri var, Jett ultileri var. Bence bu oyun A gibi. Omen bir buraya bir T P atar gibi. Hadi hayırlısı.
Çekilin yolumdan.
Tutmadı. C mi? Aa tuttu.
Şey mi?
Biri burada dur.
A'da var.
Spike A'da düştü.
Çok A düştü.
Çok kötü oldu.
Düşman yer. Bir düşman kaldı.
Woo! Aga be!
Nereye açtı ulti?
Havada C kokusu var. Operatörü tuttum. C longa. Ayaklara patladık ama fark etmez. Havaya zıpladık. Bu yer fıstığı smoke'undan bir kill belki çıkartırız diyeceğim de yer fıstığı smoke olmamış bu sefer. Öl ölme. Ben buradan bir daha peek atarsam ölürüm arkadaşlar. O yüzden ben ruh hastası olduğum için atacağım. Merak etmeyin, hiç sorun yok.
seksen üç vurdum solaya da.
Bir düşman kaldı.
Artık ama öl!
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak şimdi bunlar B'ye gelecek. B önünden haşat böyle direkt zıng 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 o yorunun kafasını kopartacağım. Lan çık çık. A'ya ok attı. Drone açtı. Bir. Bu ne oğlum? Bu nasıl duvar? A'ya bunlar oynar bu arada arkadaşlar.
Aa, seksen altı olmuş mu?
Benim operatör bozulmuş. Kaldıracak. Operatörüm bozulmuş.
Ay şey.
Kesin kaldıracak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Takımımızdaki Omen'ın on bire bir gitmesi ne demeli peki? Adam on bir kere ölmüş daha. Bir. Siz, siz olun buradan direkt pikleyin, net pikiniz var arkadaşlar. Şöyle geliyorsunuz. Zınk pikledik. Zınk. Cross'u. Aa, kafaya yedi adam, dur. Dananın. Mesaj atıyor ya. Atmıyormuş. Ya oğlum. Arkadaşlar Omen çok iyi dedik. Adam oyundan düştü. Aa var.
Kim bana silah attı lan?
Aa var bu bir. Hop. Bu iki. Ne? Hil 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 hil. Sage heal. Sage arkandayım.
Korktum ama ne oluyor?
Adam haklı bu arada <laughs> korkmakta.
Dur.
Ha! Ha hayatta oradan piklemem diyen Combatry.
Spike
Zınk.
Bir düşman kaldı.
Helal lan takım.
Spike A'da düştü.
<laughs> Karşı Sage'in yine buraya pusacağına adım gibi eminim. Hazır mısınız? Bakın şimdi. Buraya pikleyeceğim. Vurursam birini vuracağım. Vuramazsam karşı Sage burada olacak. Onu vuracağım.
Dur dur ben atayım.
Yok geçti geçti, al al. Satamam geri.
Tamam. Neyse hep beraber operatör
Arkadaşlar bu sefer burada pikleyeceğim artık, enough yani. Şimdi bana diyorsunuz ki Combatry niye bıçaklarını hiç açmıyorsun? Bu bıçakların açılma vakti gelmiştir. İşte bu yüzden bıçakları açmıyorum. Anladınız mı? Neden açmadığımı?
Bir düşman kaldı.
<laughs> O değil de Chamber free maç kazanıyor oğlum.
C C C gir.
Adam bire yedi gidiyor. What the fuck? Sova solda. Onu ben yemeyeyim ya. O şoklatlar çok vuruyor pistol roundunda. İyi bari yemedik. Zınk.
Tamam hocam.
Acıdı mı?
Hil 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 hil. Aha adama heal verdi.
Verdim.
Tüh ya. Arkadaşlar onu vurdum ki. <laughs> Vuramadık. Oha oğlum nereye sokmuş lan bu kendine?
Bir düşman kaldı.
<laughs> Evet, hala inanamıyorum. Takımımızdaki Chamber bire sekiz gidiyor ve adam on bir, on bire iki maç kazanıyor. Hani bir takım bu kadar mı iyi taşır? on yedi kill, on dört kill, on dört kill, on dört kill, bir kill. Bence karşı takım sinirlidir. O yüzden ben direkt Windows'a pickleyeceğim. Zınk şöyle bir harbiden sinirliymiş yani karşı takım. Şu hareketi gördükten sonra ne kadar sinirli olduğunu anlayabiliyorum.
Can var mı Sage?
Herkes heyecan can istiyor. Arkadaşlar taba tekrardan bastım ve adam <laughs> halen daha bir vurmuş. Oğlum nasıl olabilir ya bu?
Sage.
Ve?
Fenasal kırdı o duvarı. Ben buraya sızı iki pızı iki. Şimdi her corner'a bakmak zor oluyor ama neyse deşimiz var.
Seçeceğim, seçeceğim.
Hiç sorun yok. Nice. Deşik geldi.
Biri yukarıda.
Aa, boşa gitti.
Bir düşman kaldı.
Woo! Siz bana salın, bana salın. Heal ver, heal, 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 heal.
Kanka yok yok. Helal.
Vurma!
Vurmadım, vurmadım.
Yok ki. Helal.
Saldıranlar kazandı.
Güzel. Evet arkadaşlar. Sonu var ya çok güzel kapattık ama ya. Harbiden belayla kapanması gayet güzel oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu bölümümüzün şöyle bir sonuna gelelim. Adam bir vurarak <laughs> maç kazandı abi. Yani çok bilmiyorum, hiç beklemedim. Ama takımdaki herkes iyi oynadığı için otomatik taşındı. Bazen böyle şanslı takımlara denk gelebiliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Önümüzdeki günlerde görüşürüz.